Hacı burada bir Bluetooth simgesi var. Yok lan, Bajaj'ın simgesiymiş. Bir de mavi yapmışlar ki sormayın. Dominar 400 Bajaj'ın bu sene içerisinde piyasaya süreceği yeni motorunu test ediyoruz. 400 cc'lik bir motosiklet, 35 beygir. Yalnız diğer motorlardan ayıran bir özelliği var onu. O da yüksek torku. Yüksek tork ne demek? Gazı açtığınız anda geri tepkisini alabileceksiniz demek. Uzun yolda rahat, çekişi yüksek bir biçimde gidebileceksiniz demek. Dolayısıyla bu konuda gerçekten diğer herkesin önüne çıkıyor. Ve şu an gaz tepkimesinden de anladığım kadarıyla gayet rahat bir şekilde kullanılabilen böyle hareketli, mobil bir motosiklet. Mesela bir yokuşumuz var. Düşük devirde bile olsa, Allah, amortisörü mahvettim şu an. Kolay kesiciye giriyor ama düşük devirde bile olsa çekişi ve akıcılığı çok güzel. İlk izlenimlerim bunlar. Gaz açınca hemen geri tepkimesini alıyorsunuz. Fiyatı 18.000 lira. Yamaha'nın mesela R25'ine MT25'ine baktığımız zaman R25 18.000 lira, MT25 17.000 lira. Ve beygir gücü olarak incelediğinizde aşağı yukarı aynı şeyleri alıyorsunuz. Aynı şeyleri veriyor gibi görünüyor size. Fakat dediğim gibi aradaki fark tork. Kalkışta çok daha iyi kalkacak, uzun yolda çok daha iyi çekecek, sizi götürecek. Amortisörleri biraz çok sert geldi bana. Bilmiyorum, CRF'den alışkanlık yapmış olabilirim. Ben detaylı olarak kullandığım 400 cc'lik bir motosiklet olarak size DRZ 400'ü söyleyebilirim. DRZ 400 bunu döver. Orası net. Çünkü bundan çok daha hafif. Bu biraz ağır, 182 kilo. DRZ 400 146 kilo. Torkunun yüksekliği ağırlığın yarattığı dezavantajı da kapatıyor. Ve şu an çok rahatlıkla söyleyebilirim ki ağırlığını hissettirmiyor. Dizayn olarak güzel, denge mobilite güzel, amortisörler dediğim gibi biraz zayıf geldi. Üzerinde kaydırmalı debriyaj var. Bu çok güzel bir şey. Yani şu an yüksek hızlarda tabiri caizse motoru sıkarak kullanma <laughs> lüksüm yok ama kaydırmalı debriyaj, ABS, ön ve arka ABS, ön fren diski gayet büyük. Bunlar çok büyük artılar. Duke 390'da da aynıları var. Onun fiyatı 24,5, bunun fiyatı 18.000 lira. İşte 2 yağ süzgeci, 9 yağ pompalama bilmem nesi, 3 tane buji yine aynı şekilde bajajda, bunda da devam ediyor. Karşıdan kim geliyor? Hop! Hop, kim o?
Bob. Bob da buldu düzlüğü. Aynı benim gibi sıkıyor motoru. Allah! Yani CRF ile karşılaştırırsam gidişini nasıl değerlendirebilirim? Daha akıcı olduğunu söyleyebilirim. Bakalım arazide nasılmış? Oo, arazide iyi, iyi arazide. Amortisörleri de iyi olsa arazide gider yani bence. Niye olmasın ki? Bu arada arka lastiğim diğer işte Duke 390 DZ 400'e göre bir tık daha büyük. Bu dezavantaj yaratır mı? Yaratırsa fark eder mi? Bilmiyorum. Fark eder gibi görünmüyor. Trolleyeyim mi lan senin videonu? Ne yapıyorsun? Beğendin mi?
Aga sözü yok.
Bence de ya, çok akıcı gidiyor ve ağırlığını hiç hissettirmiyor.
Aynen.
Baksanıza güzel görünüyor. Bin bakalım Bob. Bob da eşek gibi adam ama bak şekil şükül oturdu şimdi. Yani öyle küçük falan kalmıyor. Şuradaki yere su birikintisi yapıyor söylentileri var. Yapmıyor diyorlar. Şuralara özel kanallar yaptık, tahliye kanalları var diyorlar. Göstergeler falan, ihtiyacınız olan her şey var. İşte ABS, yağ, sıcaklık, devir, odometreler, saat, benzin, hız, istediğiniz her şey var. Tasarımı gayet ince yapılmış. Kafasını sadece beğenmedim. Yani bence yuvarlak bir far olsa falan daha güzel olurdu. Aynaları çok şık, çok hoşuma gitti aynaları. Sadece şey var, yan ayaklık biraz esniyor. Bu belki de kullandığımız test motoruna ait bir şeydir. O konuda dikkat etmek gerekiyor. Çünkü üzerine yük bindirdiğiniz zaman bildiğin böyle esniyor. Şöyle oluyor yani, böyle değil böyle oluyor. Evet arkadaşlar, sözün özü bence güzel alınır bir motosiklet ve böyle yüksek performanslı işte viraj ve uzun yolda da sizi üzmeyeceğini düşünüyorum. ABS'li kaydırmalı debriyajlı, hem performanslı hem de performanssız böyle uzun yolda sıkılmadan, boğulmadan ya da bayılmadan kullanabileceğiniz, ihtiyaçlarınızı görebileceğiniz güzel de görünen bir motosiklet. Beğendim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Umarım uzun yolda ya da virajlarda mirajlarda da deneme fırsatımız olur bu motosikleti. Dediğim gibi yan ayaklara dikkat. Onun dışında gördüğüm kötü bir özellik şimdilik yok. Hoşça kalın. Biniyorum. Yani arka amortisörün biraz sert olduğundan bahsetmiştim. Artçıyken daha fazla hissedeceğimdir. Öyle düşünüyorum. Vites geçişlerinde ya da frenlerde düzgün yapılırsa bunlar çok hissetmiyorsunuz. Oturuş falan rahat. Böyle dizler çok yukarıya çıkmıyor. Aşağı inmiyor. Böyle dik bir şekilde oturabiliyorsunuz.
Şöyle bacaklar çok kırılmıyor yani. Şöyle görünüyor mu? Onun dışında tutma yerleri birazcık şey işte. Arkası boş olduğu için böyle gaz açınca el kayacakmış gibi oluyor. Şimdi şurada amortisörü de göreceğiz. Şurada. Allah! Arka amortisör gerçekten hissettiriyor. Buna dikkat etmek zorundasınız. Böyle bir yerlerden atlayıp zıplarken hop diye ayağa kalk. Rahat. <laughs> Ama onun dışında dan diye girmelere gelmiyor. Bakalım sert frende nasıl oluyor? A, B, S, D, G, S, Y, G, S, A, amortisör fena ya. Sert frende A, B, S'ye giriyor ve herhangi ekstra bir rahatsızlık hissetmedim ben. Ama artçı için selenin rahat olmasına rağmen en büyük dezavantajı amortisörü olacaktır. Amortisörü gerçekten insanı rahatsız ediyor engel geçişlerinde. Gene oradan geçeceğiz arkadaşlar. Gene oradan geçeceğiz ya. Bu sefer ayağa kalkacağım. Aynen. Şöyle ayağa kalkacağım. Ayağa kalkınca... Aa! <laughs> Ayağa kalkınca birazcık ama o zaman da kola biniyor kolumla tuttuğum için. Yani rahatsız ediyor arkadaşlar. Ay. Artçıyla gidiyorsanız sakin gidin. Öyle tümseklerden mümseklerden yavaş yavaş sakin sakin geçin. Artçınız size kızmasın yani.